Merhaba arkadaşlar, Zeynep ile Tarot kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizler için yine küçük kısa bir video çekeceğim. Soralım bakalım aklımızdaki kişiye iletişim olacak mı diyelim. Oh, iletişim kartı çıktı, süper. Denge. Niye böyle ters oldular? Şöyle yapalım. Değnek ası, ermiş kartı, Tılsım kralı. Evet arkadaşlar, iletişim olacak mı dedik. Tabii ki olacak dedi. Değnek sekizlisiyle birlikte. Yani 8 gün, 8 hafta, saat 8 sıraları, 8'li tarihlere dikkat edin arkadaşlar. Değnek sekizlisi zaten direkt başta kendini attı. Diyor ki aramızda eğer ayrıysanız bu insanla, ben her versiyonu anlatacağım. Çünkü bizi yüzlerce insan takip ediyor. Tek bir kişiye uyumlanacak diye bir şey yok. Bazen yorumlara yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela işte çok ihanet etti, çoklu ilişki yaşadı, işte bana defalarca yanlış yaptı. Zaten defalarca yanlış yapan bir insana bir daha şans vermeyin arkadaşlar. Bir insana bir kere şans verirsin, iki kere şans verirsin, üçüncü de vermeyin kesinlikle yani. Çıkarın, atın hayatınızda. Hayat devam ediyor. Daha güzel insanlar çıkar karşınıza. Daha yeni, daha pozitif, daha aktif, daha işinde gücünde başarılı. Yani bir insana bağlı kalmayın sürekli yani. Eğer o insandan size bir fayda yoksa, bir hayır yoksa bırakın yani, salın gitsin yani. Bazen bazı şeylerin bitmesi daha doğrudur bizim için. Diyelim ve kısa özetleyelim. Yani şöyle söyleyeyim. Değnek sekizlisi çıktı zaten. Hızlı bir şekilde size gelmek istiyor bu insan eğer ayrıysanız. Bir şeyleri denge tutmak istiyor. Denge kartıyla birlikte sizi uzaktan takip ediyor, gözlemliyor ve çok kıskanıyor. İkisi de arkadaşlar gözlem takip kartı zaten. Sizi bir tılsım kraliçesi olarak görüyor. Ağırbaşlı, olgun, oturaklı, ne istediğini bilen, maddi durumu yerinde, işinde başarılı. Diyor ki o bir tılsım kraliçesi, ben de ona tılsım kralı olarak gitmem lazım diyor. Onu hak etmem lazım diyor. Yani ona layık olmam lazım diyor. Yani diyor gerçekten diyor sezgileri, hisleri güçlü bir insan diyor. Aramızdaki durum muallakta kaldı diyor. Belirsizlikte kaldı. Ay kartıyla birlikte dengeye getirmem lazım diyor bir şeyleri denge kartıyla birlikte. Bakın üst üste gelmiş zaten.
Ona karşı duygularım çok yoğun diyor. Bir şeyleri yeniden başlatmak istiyorum diyor. Bayağıdır diyor. O da ben de diyor. Kendi içimize çekildik, kapandık diyor. Duygularımızı ifade edemedik birbirimize diyor. Hani bu durumu daha fazla uzatmayacağım diyor. Dediğim gibi arkadaşlar 8'li vadede saat 8'de 8 sıralarında 8'li tarihlere ayın 8'i, 18'i, 28'i, 8 hafta, 8 gün yani herkes kendine göre alsın. Yani herkese aynı şey uyacak diye bir şey yoktur yani. Ben her versiyonu açıklıyorum. Siz kendinize uyanları alıp kabul edebilirsiniz.